Borç içinde olmak bazen insanın göğsüne oturan görünmez bir ağırlık gibidir. Sanki nefes almak bile zorlaşır. Telefon çaldığında irkilirsin. Posta kutusuna bakmak istemezsin. Ay sonu yaklaştıkça içindeki düğüm daha da sıkılır. Bazen insan kendini kontrolü tamamen kaybetmiş gibi hisseder. Sanki hayat bir viraja girmiş ve sen direksiyonu tutamıyormuşsun gibi. Ama şunu bil, hiçbir borç, hiçbir tablo, hiçbir sıkılmışlık sonsuza kadar sürmek zorunda değil. Doğru bir planla, doğru bir yapılandırmayla sadece 90 gün içinde düşündüğünden çok daha büyük bir yol alabilirsin. 90 gün, bir mevsim. Bir mevsimde insan hayatında neler değişmez ki? Her şey kendi finansal fotoğrafını dürüstçe görmekle başlar. Bir gün, sadece bir günü kendine ayırıp masanın başına oturman gerekiyor. Çayını alırsın, defterini açarsın. Belki biraz gerilirsin ama bu yüzleşme özgürlüğünün başlangıcıdır. Kağıdın üzerine tek tek yazarsın. Hangi borcun var, faizi ne, son ödeme tarihi ne zaman, minimum ödeme ne kadar? İlk başta karmaşık görünür ama sonra fark edersin ki bu tablo seni korkutmak için değil, seni özgürleştirmek için orada. Çünkü neyle savaştığını bilmeden hiç kimse kazanamaz. Eğer karşındaki rakibi tanıyorsan strateji üretebilirsin. Bu yüzden ilk adım çok önemli. Tabloyu tüm açıklığıyla görmek ve 90 gün için somut bir hedef belirlemek. Toplam borcumun en az %20'sini eriteceğim. Bu hedef seni yolun başında diri tutan motivasyonun olacak. Sırada borçlarını hangi sırayla kapatacağına karar vermek var. Bu noktada herkesin zihni farklı çalışır. Bazıları en küçük borçtan başlar çünkü bitirdim duygusu motive eder. Buna kartopu yöntemi denir. Borçlar küçüldükçe motivasyon büyür. Bazıları ise en yüksek faizden başlar çünkü rakamsal olarak en mantıklısı odur. Buna çığ etkisi yöntemi denir. Burada doğru ya da yanlış yok. Önemli olan seni psikolojik olarak daha güçlü tutacak yöntemi seçmek. Çünkü bu yolculuk sadece matematikle değil, duygularla yürür. Hangisi seni daha az yorar, hangisi seni daha çok motive eder? Cevap hangisi ise doğru yöntem odur. Şimdi sıra 90 gün boyunca uygulayacağın sıkı bütçede. Bu ömür boyu böyle yaşayacağım gibi hissettirmesin. Bu sadece 3 aylık bir savaş modu. Bir koşu yarışı gibi. Kısa sürede maksimum efor. Dışarıdan yemek yemeyi azaltırsın, aboneliklerini gözden geçirirsin, harcamalarını inceltirsin, ulaşım masraflarını optimize edersin. Bunlar belki küçük değişiklikler gibi görünür ama her biri 90 günlük yükünü hafifleten birer parça. Bu geçici kesintilerden her biri sana ek bir nakit akışı sağlar ve bu nakit borç kapatma savaşında ihtiyaç duyduğun mühimmattır. Bazen bir kahve parasını bile cebinde tutmak zincirin bir halkasını kuvvetlendirir. Ama sadece kesmek yetmez. Ek gelir yaratmak 90 günün en kritik aşamalarından biri. Çünkü zaman kısa olduğu için saldırı moduna geçmen gerek. Herkesin hayatında kullanmayı bekleyen bir beceri, bir zaman aralığı, bir fırsat vardır. Freelance işler yapabilirsin. Hafta sonları küçük bir ek iş bulabilirsin. Evde yıllardır köşede duran ama değerli eşyalarını satabilirsin. Sosyal medyada küçük dijital hizmetler bile bugün saniyeler içinde ekstra gelir sağlar. Amaç şu: borç ödeme gücünü her ay %20, %30 seviyelerinde arttırmak. Bu bazen bir gününü, bazen bir akşamüstünü, bazen bir hafta sonunu değiştirir.
Ama karşılığında aldığın sonuç verdiğin emeği fazlasıyla karşılar. Elindeki parayı yönetme şeklin ise bu planın can damarıdır. Sadece ne kazandığın değil, kazandığını nereye yönlendirdiğin de önemlidir. Bu süreçte kullanabileceğin basit ama etkili bir sistem var. Gelirinin %50'sini borçlara ayır. %30'unu temel ihtiyaçlara ayır. Kalan %20'sini ise acil durum fonuna koy. Çünkü borçtan çıkmak kadar bir daha borca düşmemek de aynı derecede önemlidir. Unutma, bu dönem yatırım yapma zamanı değil. Önceliğin faiz ateşini söndürmek. Her hafta kendine ufak bir finans raporu hazırlamak motivasyon için harikalar yaratır. O hafta ne kadar borç kapattın, ne kadar faizden kurtuldun, ek gelir hedefinin ne kadarını gerçekleştirdin? Harcamalarında neleri biraz daha kısabilirsin? Bu cevaplar ilerlemeyi somut bir şekilde görmeni sağlar. İnsan gelişimi gördüğü yerde motive olur. Bu raporlar ben yapıyorum, gerçekten ilerliyorum hissini güçlendirir. 45. güne geldiğinde artık yolun ortasındasın. Bu noktada bir nefes almak, yeniden değerlendirme yapmak çok kıymetli. Daha da azaltabileceğim bir harcaman var mı? Hangi ek gelir kaynaklarını arttırabilirim? Hangi davranışlar beni geriye çekiyor? Bu sorular 90 günün ikinci yarısında seni daha da güçlendirecek. Bu nokta stratejini yeniden şekillendirme zamanı. Tıpkı bir sporcunun yarış ortasında temposunu ayarlaması gibi. Ve 90 günün sonunda kendine 3 büyük soru soracaksın. Toplam borcum ne kadar azaldı? Faiz yüküm ne kadar hafifledi? Bu sistem kalıcı bir alışkanlığa dönüşebilir mi? Şunu bil, bu yöntemi uygulayan insanların büyük bir kısmı 90 gün içinde toplam borçlarının %25 ile 35'ini kapatıyor. Bu küçük bir başarı değil, bu devasa bir dönüşüm. Bu sadece bir borç kapatma planı değil, finansal özgürlüğün ilk ciddi adımı. Bir yaşam tarzı değişiminin başlangıcı. Borç bir kader değildir. Kimse borçla doğmaz. Kimse borçla ölmek zorunda da değildir. Kontrolü eline aldığında sadece 3 ayda yapabileceğin değişim sandığından çok daha büyük olabilir. Evet zorlanacaksın, evet sabır isteyecek ama sonuç hayatını değiştirebilir. Eğer bu 90 günlük planı uygulamak için hazırsan bu yolculuk seni bekliyor. Hedeflerini yorumlarda belirtmeyi unutma. Dinlediğin için teşekkür ederim. Umarım faydalı olacaktır.